Gençler, şimdi sınavlarda en çok soru çıkan bölüme geldik.
Ben açtım.
Silahın parçaları, Ana parçaları ve ana parçaları üzerinde bulunan küçük parçalar.
Karanlık.
Ama anlatırken benim anlatım bitene kadar soru yok, konuşmak da yok. Tamam mı? Haberiniz olsun. <clears throat> Biliyorsunuz silahı sökeceksek eğer öncelikle silahın boş mu dolu mu olduğunu bilmemiz lazım. Tetiği tutmadan ısrarla söylüyorum. Ölü noktaya çevir. Şarjörü çıkar, sürgüyü çek, boş olduğundan emin ol, bırak. Ondan sonra işleme başla. Temizlik mi yapacağız, sökecek miyiz, ne yapacağız? Silahın ilk parçası şarjör. Diğer adı hazne. Şarjörün tanımı var bir. Ne? Atış sırası bekleyen fişeklerin bulunduğu yerdir. Atış sırası bekleyen fişeklerin bulunduğu yer. Birinci parça. İkinci parçayı sökmek için her silahın kendine has bir sökme şekli var ya. Bunun da sökme şekli tetik çekili olacak bunda. Hafifçe geriye git. Şuradaki parçaya bastır ve çek. İkinci parça <clears throat> gövde. Diğer adı çerçeve. Sırasıyla koydum. Üçüncü parçamız, bakın hepsi sürgü üzerinde diğerleri. Yerine getiren yay ve mili. Diğer adı icra yayı ve mili. Dördüncü parçamız hep söylediğim gibi silahın en kaliteli çeliği, en sağlam parçası namlu. Başka adı yok. Namlu. <clears throat> Ve beşinci parçamız da sürgü. Diğer adı kapak. Beş ana parça bunlar gençler. Biliyorsunuz sökmeyi dikkat ederseniz bir sırayla koydum. Söktüğüm her parçayı sırayla koydum. Takarken de bunları tam tersi işlemle takacağız. Yani en son söktüğümüz parçayı elimize alıp sırayla diğerlerine takacağız. Şimdi takma yapmayacağız. <clears throat> Her ana parçanın üzerinde bulunan küçük parçaları şimdi anlatayım size. Şarjörle başlayalım. Bakın şarjörü sökebilmek için şarjörün arkasında şarjör kapak kilidinin şurada yeri var. Ona bastırıyoruz. Bastırabilirsek tabii. Tamam. Şarjör kapağını çıkartırken baş parmağımızı mutlaka şuraya koyuyoruz. Kapağı öyle çıkartıyoruz. Yoksa yay fırlıyor. Şarjör kapağı. Sonra diğer parçalar bakın. Şarjör gövdesi. Şarjör tüpü de deniyor bazen. <clears throat> Şu gerdel, üstteki siyah parça gerdel. Fişeklerin düzgün sıralanmasını sağlıyor şarjör içerisinde. Gerdel yayı ya da şarjör yayı diğer adıyla. Dördüncü parça. Ve şu da az önce anahtarla bastırdığım parça. Şarjör kapak kilidi. Şu şarjör kapağı, bu da kapak kilidi. Buraya yerleştiği için şu parçaya bastırdık az önce. Tamam mıyız? Şarjörün parçaları bunlar.
Gelelim <clears throat> gövde üzerinde bulunan parçalara. Bakın. Kabza, silahı tuttuğumuz yer. Kabza burası. Bazı silahlarda kabzanın metaldir aslında kabza ama üzerinde kabza kapakları vardır. Artık yeni nesil silahlarda onu geçiyorlar. Olduğu gibi kabzayı sağlam plastikten yapıyorlar. Tamam mı? <clears throat> Polimer denen bir sağlam plastik var. Ondan yapıyorlar. Kabza. Kabzanın yanında şu, bak şu bastırdığımız parçanın adı şarjör çıkarma mandalı. Şu. İkinci parçamız. Sonra tetik korkuluğu bakın. Şurası tetik korkuluğu. Sonra tetik. <clears throat> Bu 3, şu 4. Tetik. Bunda gençler ne var? Tetik emniyeti de var. Bakın şurada kırmızı bir parça, renkli bir parça var ya oynayan. Onu da oraya ilave edelim. Tetik emniyeti. Sonra bakın şurada biraz önceki derste de sormuştum bunu size. Çıkarıcı. Gövde üzerinde çıkarıcı. Boş kovan çıkarıcı yani. Sürgü geri geldiğinde boş kovan buna çarpar ve kovan atma boşluğundan dışarıya atılır. Çıkarıcı. Sonra bakın burada emniyet mandalı var. Bu silahta emniyet mandalı gövdede olduğu için emniyet mandalı. Ve sürgü tutucu pim var burada bakın şu. Sürgü tutucu pim. Şarjör takılıyken silahta fişek kalmadığında şarjörün gerdeli sürgü tutucu pimi içeriden şöyle yitiyor yukarıya doğru. Bu yukarıya kalktı mı tık sürgüyü tutuyor gençler. Tamam, sürgü tutucu pim bunun adı. Evet, gövde üzerindeki parçaları saydık. Hızlıca bir tekrar edeyim. Sonra diğer parçaya geçelim. Kabza, şarjör çıkarma mandalı, tetik korkuluğu, tetik, tetik emniyeti, sonra emniyet mandalı ve sürgü tutucu pim. Silahta horoz olmadığı için horoz söylemiyoruz burada. Yoksa horoz olsa o da horoz da olacaktı şurada. Horoz yok bunda. Yerine getiren yay, şu yay, içindeki de mil. Bu kadar. Bunda başka parça yok. Yerine getiren yay ve mili. Ne işe yarıyordu? Barut gazı etkisiyle ya da elimizle geriye çektiğimiz sürgünün yerine gitmesine, yerine oturmasını sağlıyordu. <clears throat> Gelelim namluya. Namlu. Tanımı ne? <clears throat> Doğrultulduğu istikamete fişek çekirdeğini göndermeye yarayan içi boş metal boru. Tanım bu. Namluya böyle böyle basit bir tanım olmuş. İçi boş metal boru filan deyince basit olmuş ama tanım bu. Yapacak bir şey yok. Namlu içerisinde gençler yivler ve setler var. Bizim silahımızda 6 yiv 6 set var.
Her silahta aynı olacak diye bir şey yok. Mühendisler nasıl uygun görüyorlarsa öyle yapıyorlar. Kimisinde 4 yiv 4 set oluyor. Kimisinde 15-20 tane oluyor yivler setler. Ama bizde 6 yiv 6 set. <clears throat> Bu yiv ve setler <clears throat> fişek çekirdeğinin namlu içerisinde dönüş hareketi almasını sağlar ve namludan çıktığı andan itibaren kendi çevresinde şöyle ucu istikametinde kendi çevresinde dönerek gitmesini sağlar. Bunlar yiv ve setler sayesinde olur. Havayı delerek gitmesini sağlar. Takla atmadan dümdüz gitmesini sağlar. Daha uzun mesafe gitmesini sağlar. Ve hedefe vurduğunda hedefte daha çok etkili olmasını sağlar. Ne? Namlu içindeki yivle setlerin faydası. Düşünün, namlu şu kadar, bir av tüfeği namlusu şu kadar, ondan daha uzağa atıyor tabancalar. Sırf bu yivle setler sayesinde ve barut gazının çok iyi kullanılması sayesinde barutun. Namlu içerisinde yiv ve setler faydalarını söyledim. <clears throat> Yiv ve setlerin tam arkada bittiği yere yakın bir yerde fişeğin daha ileri gitmesini engelleyen, birazdan namluyu vereceğim göreceksiniz. Fişek desteği var. Yuvarlak bir çıkıntı. Fişeğin şu kenarı, boş kovanın kenarı, fişek atım yatağı içinde bulunan fişek desteğine yaslanır, dokunur ve fişek daha ileriye gidemez. Sıkıştırılan fişeğe iğne arkadan vurduğunda fişek hareket etmediği için o sayede fişeğin daha sağlıklı patlaması sağlanır. Fişek desteği, yivle setler, fişek desteği, fişeğin girdiği yer, fişek atım yatağı. Fişek atım yatağının tanımı ne? Atışa hazır fişeğin bulunduğu yer. Atışa hazır fişeğin bulunduğu yer. Fişek atım yatağı normal namludan bakın çapı daha büyüktür. Namluya fişek girmez ama fişek atım yatağına girer. Burada patlama olur. Bütün basınç, ısı burada meydana gelir. O yüzden fişek atım yatağı çok daha kalın ve çok daha sağlamdır. <clears throat> Fişek atım yatağının altındaki şu eğimli parçanın adı rampa. Tanımı fişek şarjörden namluya geçerken tırmandığı yola rampa diyoruz. Şarjörden namluya, yani fişek atım yatağına geçerken tırmandığı yola, şuraya rampa diyoruz. Rampanın arkasında ayrı bir parça var. Şurada çıkıntı halinde şurası. Bunun adı da çene ya da diğer adıyla dirsekli kurs. Namluyu namlunun altındaki gövdeye kilitlemeye yarar. Bakın yuvası var orada. Oraya girer. Namlunun hareket etmesi engellenir bu sayede. Çene.
Fişek atım yatağının üzerinde şurada bakın çıkıntı var. Bu çıkıntının adı da kilitleme dişlisi. Bu kilitleme dişlisi de namluyu üstteki parçaya, bakın şurada yuvası var onun. Üstteki parçaya ne yapar? Kilitlemeye yarar. Tam yerine oturur. Üstten çene, pardon, üstten kilitleme dişlisi, alttan da çene ne yapar? Üstteki ve alttaki parçalara yerine oturarak namlunun hareket etmesi engellenir ve silahın atış gücü artırılır. Yani nişan aldığınız yeri vurmanızı sağlar. Namlu üzerindeki parçaları tanımsız hızla sırayla tekrar sayıyorum. İçerisinde yivler ve setler. Fişek atım yatağının içerisinde fişek desteği, fişek atım yatağı, rampa, çene, kilitleme dişlisi. Tamam. Namlu üzerindeki parçalar bunlar. <clears throat> Gelelim sürgü üzerindeki parçalara. Sürgüde ne var? Bakın gez var burada. Şurada da arpacık var. Bu iki parça silahla nişan almamızı, attığımız yeri vurmamızı sağlar. Gez ve arpacık. Hemen arada kovan atma boşluğu var. Kovan buradan dışarıya atılır. Sonra şuradan göremiyorsunuz. Şuranın içerisinde şu kadar uzunlukta iğne var. İğnenin yayı da var tabii. İğne ve yayı var. Horozsuz silahlarda sürgü çekildiğinde içeriden iğne şuradaki parça sayesinde kurulur. Tetiği çektiğimizde buradan kurtarır tetik onu ve iğnenin fişeğe çarpması sağlanır. Silahın patlaması sağlanır. Sonra bir de şurada tırnak var bakın. Tırnak da fişeği tutup geriye çeken parça. Fişeği tutan parça yani sürgü üzerinde. İşte şöyle. Bakın. Tırnak şurası. Ama esas işe yarayan bölümü içeriye giren ve fişeği tutan bölümü. <clears throat> Silahtaki en çok arıza sebeplerinden birisi tırnaktır bu arada. Silahta bir parça kırıldıysa çoğunlukla ya tırnak kırılmıştır ya iğne kırılmıştır. İğnenin kırılma ihtimali daha azdır ama tırnak ve iğne ikisi silahta en çok çalışan parçalardan biridir. Ve tabii ki sürgüde. O yüzden en çok arıza tırnakta ve iğne sebebiyle meydana gelir. O yüzden tırnağın her zaman için çok temiz, tırnağın altının ve fişek atım yatağının her zaman çok temiz olması gerekir. Sürgüdeki parçaları bir daha sayıp bu konuyu bitiriyorum.
Gez, arpacık, kovan atma boşluğu, şurada iğne buranın içerisinde bura boyunda ve şurada tırnak. Bazı silahlarda şurada emniyet mandalı da olur. Emniyet mandalı da olur, bunda yok. Evet, silahın ana parçaları ve yardımcı yani küçük parçalarını hepsini anlattım. Sorusu olan varsa şimdi soru sorabilir.